Saygıdeğer basın mensupları, kıymetli misafirlerimiz, değerli hazirun. yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü vesilesiyle bir aradayız bugün. Gönül isterdi ki böyle insanlık onurunu yaralayan bir mesele için değil de kadın haklarında yaşanan güzel gelişmeleri nasıl daha iyi hale getirebileceğimizi tartışmak için bir araya gelelim. Fakat her gün siz değerli basın mensuplarının da toplumu bilgilendirdiği haberlerde, sosyal medyada ne yazık ki kadına karşı şiddetin boyutlarını yansıtan, vicdanlarımızı kanatan olaylarla karşı karşıyayız. Çok uzağa gitmeye gerek yok. Kadına şiddet hemen yanı başımızda. Belki ailemizde, sosyal çevremizde, yaşadığımız mahallede, hatta üst komşumuzda yaşanıyor. Gelecek Partisi olarak biz de çok yakın bir zamanda on bir Ekim'de yanı başımızda acı bir hadise yaşadık. Çatalca'dan partimize gönül veren Gül Gülüm'ün acı haberiyle sarsıldık. yirmi beş yaşında iki çocuk annesi üyemiz, bu ülke için hayalleri olan başarılı ve girişken bir kadındı. Ne yazık ki eşi tarafından canına kıyılarak hayatını kaybetti. Taziyeye gittiğimizde annesinin de acı feryatlarından öğrendik ki Gül Gülüm eşi tarafından öldürülmekten korktuğu için tam on yedi kez kolluk kuvvetlerine başvurmuş. Ne olur ölmeme müsaade etmeyin diye yalvarmış. Gül'ü kaybettiğimiz günlerde Türkiye'de kadın cinayetlerini engellemeye çalışan İstanbul Sözleşmesi'nin uygulamadan kaldırılması gerektiği konuşulup tartışılıyordu. Ne acı. Gül'ün, Güllerin, bu ülkede şiddete maruz kalan kadınların kolluk kuvvetlerine beyanının esas alınması, hemen koruma altına alınması ne yazık ki temel meselemiz olmadı, olamıyor. Ülkece Covid on dokuz salgını ile mücadele ettiğimiz bu günlerde kadınlar artı olarak kendilerini korumak, hayatlarını kurtarmak için tek başlarına mücadele etmeye devam ediyor. iki bin yirmi yılı sona ermeden cinayete kurban verdiğimiz kadın sayısı üç yüz doksan bir. Her üç günde iki kadın gördüğü şiddet yüzünden hayatını kaybediyor. Geçtiğimiz günlerde peş peşe önce dört, sonra beş kadının öldürüldüğü haberlerini okuduk. Ülkemizde her üç kadından birisi fiziksel, cinsel, psikolojik, ekonomik şiddete maruz kalıyor. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre tüm dünyada bireysel şiddete en fazla maruz kalan kesimi ülkemizde de olduğu gibi maalesef kadınlar oluşturuyor. Uluslararası hukukun bütün çabalarına rağmen hem dünyada hem ülkemizde çığ gibi büyüyen kadına yönelik şiddet çağımızın bir utanç kaynağıdır. Toplum, siyasi partiler ve sivil toplum kuruluşları olarak kadına yönelik şiddetin bir insan hakkı ihlali olduğunu kabul etmeden ve birinci meselemiz haline getirmeden de bu utançtan kurtulmamız mümkün değil. Bununla birlikte şiddetin sadece kadınları ilgilendiren bir mesele olmadığını da kavramalı ve şiddetin tanımını doğru yapmalıyız. Şiddeti fiziksel ya da psikolojik, ekonomik ya da baskı ekseninde ele almalı, toplumun her kesiminden kadınların bu çerçevelerde maruz kaldığı şiddetle mücadele etmeliyiz. Bu konuda toplumu bilinçlendirmedikçe, yasal düzenlemeleri hızla harekete geçirmedikçe kadınların özgürlükleri, yaşam hakları ellerinden alınmaya devam edecek ne yazık ki.
Kadınların hukuki, ekonomik ve sosyal alanda eşit haklara sahip olmadığı, siyasette hala hak ettikleri yeri bulamadıkları bir ortamda biliyoruz ki bunlar zor adımlar. Fakat biz Gelecek Partisi olarak kadına şiddet konusunda her türlü öncü çalışmayı hayata geçirmeye, hükümetin ve muhalefetin aktörleriyle aynı masada oturmaya ve el birliğiyle bu konuyu çözmek için atılacak bütün adımlarda yer almaya hazırız. Söz konusu kadınlarımızsa bizim için gerisinin hiçbir önemi yoktur. Türkiye'de yasalar yönünden güçlü bir mücadele zeminimiz olmasına rağmen maalesef hükümetin kadına şiddetle ilgili samimi bir mücadele vermediğini görüyoruz. Toplumsal zihniyet dönüşümünün sağlanması için günlük, anı kurtaran çalışmalar dışında daha güçlü, kararlı adımlara ihtiyacımız var. Adalet Bakanlığı acilen kadın cinayetlerinde daha caydırıcı cezalar vermeye başlamalıdır. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ise yürüttüğü çalışmaları kamuoyuyla paylaşmalı ve gerekli düzenlemeleri yapmalıdır. Bu çalışmaları yaparkense tarih boyunca cevabı aranan kadın ne ister sorusundan yola çıkmak elzemdir. Kadınların isteklerine kulak verilmeyen, kadınların olmadığı masalarda alınan kararların sonuçlarına üzücü bir şekilde tanık oluyoruz. Bu yanlıştan vazgeçilmedikçe tanık olmaya da devam edeceğiz. Bu düşünceden hareketle Gelecek Partisi olarak yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nde sorunu yaşayanların, yani kadınlarımızın ne istediğine dikkat çekmek istedik. Videomuzda da göreceğiniz gibi kadınlarımız çok şey istiyor. Eğitim almayı, inancıyla yargılanmamayı, ötelenmemeyi, saygı görmeyi, insanlık onuruna yakışır bir iş ortamında çalışmayı, çocuğunun geleceği için kaygılanmamayı, değer görmeyi, kariyer yapmayı, liyakatiyle anılmayı, alım gücünün artmasını, arkalarında devletin desteğini görmek istiyorlar. Evet, kadınlar da herkes gibi her şeyi istiyorlar. Fakat Türkiye'de kadınlar bütün bunlardan önce tek bir şey istiyor. Yaşamak. Kadınlar önce yaşamak istiyor. Çalışmak da onların hakkı, gelecekleri için kaygılanmamak da, kariyer yapmak da hakları, anne olmak da. Ama bütün bunlardan önce her canlı gibi korkmadan yaşamak en temel insani hakları. Kadınlarımız Türkiye'de yasalarla sözde değil, özde korunmak istiyorlar. Bundan daha doğal bir istek olabilir mi? Değerli basın mensupları, kadına şiddetle ilgili yaptığınız bütün haberlerin toplumu bilinçlendirmeye ve dönüştürmeye, yani kadınların hayatta kalma mücadelesine büyük bir katkısı var. Onların verdiği mücadeledeki bu değerli katkınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Bugün Gelecek Partisi olarak ortaya koyduğumuz çalışmayı da siz değerli basın mensuplarımıza emanet ediyoruz. Sizin ellerinizde çok daha kıymetleneceğine inanıyoruz. Değerli misafirlerimiz, Gelecek Partisi olarak kadına şiddetle ilgili Türkiye'de yapılacak her türlü çalışmaya hazır olduğumuzu bir kez daha yineliyor, muhalefeti, sivil toplum kuruluşlarını, hükümeti kadınlarımızı yaşatmak için birlikte hareket etmeye davet ediyoruz. Önce kadınlarımızı yaşatalım ki insanlık yaşasın.
Kadınlar ne ister? Hedeflerine koşarken devleti arkasında görmek ister. Herkes kadar saygı görmek ister. Ön yargısız bakışlarla karşılaşmak ister. İnandıklarından dolayı ötekileştirilmemek ister. Fedakarlıkları hiçe sayılmasın ister. Diğer kadınlardan bir fark olmadığı anlaşılsın ister. Camdan kalıplara hapsedilmemek ister. Geleneklerine saygı duyulsun ister. Çocuğunun geleceği için endişe duymamak ister. Değerleri yok sayılmasın ister. Sınav kaygısı yaşamamak ister. İnsan onuruna yakışır bir ortamda çalışmak ister. Alım gücü ve yaşam kalitesi artsın ister. Ehliyeti ve liyakatiyle takdir görmek ister. Hayat tarzına müdahale edilmemesini ister. Onsuz bütün renklerin eksik kalacağı bilinsin ister. Evet, kadınlar çok şey ister. Kadınlar da herkes gibi hakkı olan her şeyi ister. Şiddete uğramamayı da ister, yasalarla sözde değil, özde korunmayı da ister. Çünkü aslında tek bir şeydir istedikleri. Yaşamak. Kadınlar önce yaşamak ister.